Bugünkü konumuz e, kıyametin e, ne zaman kopacağına dair ayetler üzerinden e, e, işleyeceğiz inşallah. Rabbimin izniyle, Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun. E, Kur'an-ı Kerim'de ayetler de var, e, hadis-i şerifler de var. Kıyametin e, özellikle ne zaman kopacağına dair e, bir sürü ayet var, işliyor. Yani bunu kıyamet saati olarak işliyor. E, özellikle mesela e, belli başlı ayetleri e, kısaca bahsedelim. Zuhruf suresi seksen beş, kıyamet saatinin ilmi onun katındadır. Yani Allah katındadır. Ee, ona döndürüleceksiniz. Ve Caşiye yirmi yedi, o gün e, o gün batılda olanlar hüsrana uğrayacaklardır. Muhammed suresi on sekiz, kıyamet saatinin apansızca apansızca gelmesinden başkasını e, başkasını mı gözlüyorlar? Araf yüz seksen yedi, saatin ne zaman e, demir atacağını e, soruyorlar. E, ondan sonra e, böyle e, kim belki kim bilir e, daha yakındır diye e, yaklaşmakta olduğunu belirten ayetler de var. Kıyamet saatinin e, giderek yaklaştığını belirten ayetler de var. E, örneğin e, Zuhruf altmış birinci ayet, şüphesiz o kıyamet saati için bir ilimdir diyor. Yani e, burada İsa Mesih'e bir gönderme yapılıyor. E, saatin ilmi de olabilir. E, dediğimiz gibi burada İsa Mesih'i de anlatabilir. Öyleyse diyor, ondan yana hiçbir kuşkuya kapılmayın. Şuara on sekiz, onda e, acele edenler ona inanmayanlardır. Yani kıyamet saatine inanmayanlardır. E, iman edenler ise ona karşı bir korku içindedirler ve onun gerçekten e, tek olduğunu bilirler. Yani hak olduğunu, hak olduğunu bilirler. Kıyametin hak olduğunu bilirler. E, haberiniz olsun diyor. Kıyamet saati konusunda tartışanlar gerçekten uzak bir sapıklık içindedirler. Şimdi biz bu videoyu yapıyoruz. Bu ayeti de okuyoruz. Bilinçli bir şekilde okuyoruz. Çünkü bizim derdimiz e, e, ayetler üzerinden, hadisler üzerinden sadece yılını bulabilmek. Bir de hadislerde kıyametin günüyle ilgili hadisler de var. Burada biz inanıyoruz ayette dediği gibi Rabbimize, o kıyametin hak olduğuna inanıyoruz. Ama mesela öyle ayetler var ki diyor, sana sorarlar diyor. Yani kıyamet ne zaman kopacak? Sen de ki diyor, onun saati Rabbimin katındadır. Onun e, bilgisi dahilindedir. Mesela diyor yerdekiler, yerde ve göktekiler ağırlaştı.
Ağırlaştıdan kasıt yavaşladı mı, işte ağırlık mı yapıyor, düş, düşecek. Allah-u Teala onu tutuyor o saate kadar. Ee, onu büyük ihtimalle onu kastediyor. E çünkü hani insan bazen pazardan bir kilo, iki kilo bir ürün alır. iki kilometre yürüdüğünde o iki kilo e, neredeyse on kilo ağırlığına gelir. Yani mesafe uzadıkça ağırlık yapar. Buradaki kıyamet de e, yine böyle bir ağırlığa sebep olmuş olabilir. Şimdi e, Rum suresinde de yine e, e, belirtiyor. E, kıyamet saatinin kopacağı gün ayrılırlar. Yani e, Hac suresinde geçiyor, Fussilet suresinde geçiyor, Mümin suresinde geçiyor, Ahzab suresinde geçiyor. E, hatta diyor o sana sorarlar işte kıyamet saatini e, tekrar başka ayetlerde de soruyor. Onlara e, de ki bunun bilgisi Rabbimin katındadır. Ama bazı e, alametler vardır. Ama en sonunda şeyi söylüyor. Neyi diyor? Diyor ki insanların çoğu bilmez. Yani gününü, vaktini, saatini bilmezler. Sadece hani biz de burada ayetler ışığında e, özellikle e, bizim konu başlığımız olması gereken bir ayet. Kamer suresi birinci ayet, ay yarıldı, saat yaklaştı. Yani bir önceki videomuzda da bununla ilgili e, bir e, sonda bir görsel paylaşmıştık. Oradan da e, devam edeceğiz. Yani onu bağlayacağız oraya. E, şöyle Kamer suresi ellinci ayette göz açıp e, yumma gibidir. Tek bir buyruğumuzla, yani bu mealleri kişiden kişiye fark edebiliyor. Herkes farklı e, anlamlandırabiliyor, e, kendince e, meal yapabiliyor. Yani bunda en az yirmi kişinin farklı versiyonlarda göz açıp kapayana kadar gözü yumma gibi, açıp yumma gibi diye bahsedenler de var. Birincisi bizim e, özellikle bugün bütün ayetleri dikkate alıyoruz ama özellikle belirleyici olan Kamer suresi ve Kıyamet suresi. Kamer suresi e, yedinci ayet ne diyordu? Göze şimşek çakınca ya da göz e, e, şimşek çakınca nasıl işte bu e, şimşek nasıl oluşur bilmek lazım önce. Şimşeğin oluşabilmesi için iki bulut kütlesinin belli hacimlerdeki e, soğuk sıcak da olur. Birbirine teması, sürtünmesi sonucunda arasında şimşek çıkar. Şimdi burada da işte o şimşek nasıl çıkacak? Ee, dediğimiz gibi tespitlerimizde ayetlerden de net. Kıyamet suresi yedinci ayet dünyanın Göz şeklinde olduğunu bildiriyor Rabbimiz ve sürekli bu kıyamet, işte Kamer Suresi ellinci ayette de ne diyor? Göz açıp yumma gibi. Yani öyle gözü misal vermiyor. Direkt gözden bahsediyor. Onlarla ilgili yine böyle tespit ettiğimiz konular var. Onları da inşallah görsellerle videomuzda göreceksiniz. Biraz daha farklı idrak edebiliriz inşallah. Ee, Kıyamet Suresinin sekiz ve dokuzuncu ayeti diyor işte. Ay tutulur, sonra ayla güneş birleşince çarpışıyor. Çarpışınca da zaten tek kubbe, öyle yuvarlak top gibi değil dünya. Yer zemin var, kubbe. Kubbeli yapıları bilirsiniz. Direksiz yapılar var. Çoğu Mimar Sinan'ın yaptığı bu tarz kubbeli dünya kubbeli. İşte gökkuşağı dediğimiz şey de mevzu da o kubbenin yansımasıdır. Bu göz kubbe e, yukarıda baktığımızda tek göz gibi gözükse de bunu e, bir göz değil, emojin gibi düşünün, gülen yüz gibi düşünün ama ben onun görselini koyacağım, oradan daha net anlayacaksınız. Yani bir tarafta güneş var, bir tarafta ay var o emojinde. Yani baktığınızda iki göz olmuş oluyor. Ay bir göz oluyor, güneş bir göz oluyor o şeyin içinde. O dünyanın göz şeklindekinin göz içinde onlar da başka gözler oluşturuyor. Ay karanlığı temsil ediyor. Ee, işte kadını temsil ediyor e, rüya tabiri olarak da. Güneş de gündüzü aydınlığı artı e, büyük alemi temsil eder. Yani ışığıyla insanları aydınlatan, yol gösteren kişiyi de temsil eder. Yani bu şekilde e, böyle bilelim. Hatta e, karanlık, karanlık e, ve aydınlığı da ayıran iki şey daha var. Yani özellikle e, bunu da daha net bilelim inşallah. Yani devamında dediğimiz gibi bizim en önemli konularımızdan biri Kamer Suresi birinci ayet. Ay yarıldı, saat yaklaştı. Burada Allah-u Teala vakit veriyor. Yani Allah-u Teala hatta başka bir ayetinde ne diyor? Neredeyse onu kendimden de saklayacaktım yani. O kadar şey ama saklamıyor, bildiriyor. Hani üstü kapalı, parça parça başka yerlerde ayetlerle veriyor. Yapboz gibi ara bul diyor. Çünkü mümin ne diyor? Ee, araştırır, düşünen akıl sahipleridir. Yani çoğu insanların çoğu bilmez. İşte o çoğuna uyarsanız ziyanda olursunuz. Yani akıl sahibi, idrak sahibi insanlar zaten Kur'an-ı Kerim'de Allah tarafından övülüyor. Arayıp bulun diyor. Yani illa bizim insanımız her şeyi bir yerde bulalım, edelim. Bazen şöyle bir örnek verelim. Bir eşya alacaksınız, bir yerde bulamıyorsunuz. Her bir parçasını başka yerden toplayabilirsiniz örneğin. Ya da toplama bilgisayar gibi ya da toplama otomobil gibi. Her yerden bir parça geliyor, bir otomobil yapıyor. Kur'an-ı Kerim de öyle işte.
Bu bütün parçalar Kur'an-ı Kerim'de var biiznillah. Ayetleri iyi okumak, araştırmak, o gözle bakabilmek lazım. Yüzeysel baktığınızda hiçbir şey anlamazsınız, göremezsiniz. Yani çünkü bu böyle bir şey. Yani dediğim gibi inşallah biz ne demiştik? Mehdi Aleyhisselam döneminde Mehdi Aleyhisselam vesilesiyle Allah-u Teala yetki, ferman, izin verecek, güç, kuvvet verecek, sultanlık verecek. Bu sultanlık hepsini alan bir şey olduğu için hayat çıkış öyle sağlanacak. Öyle başı boş değil bu dünya. Çünkü e, izin verilmiyor. Verilse e, bu sefer dünyanın kıyametin daha çabuk gelmesi tetikleneceği için, tetikleneceği için bunun Allah-u Teala kıyamete e, yaklaşık kırk yıl kala, hemen hemen kırk yıl günü saati değişir. kırk yıl civarı bir mesafe koyuyor. Çünkü gök kubbe yarılması, yani bugün e, diyelim e, böyledir. Yarıldıktan sonra bozuluyor, dejenere oluyor. Bu e, içeriye bir e, hortum gibi e, yukarıdan aşağı çekiyor. Yani içeri çekiyor. Neyi çekiyor? Hani kara delik anlatırlar falan. O tarz ama bu dünyanın içine çekiyor. Göğün üstündeki işte güneşi, ayı. Hani güneş sistemi derler, koskoca sabit yeryüzünü, devasa yeryüzünü alıp güneşin etrafında çeviren görsel videolar e, koyuyorlar. Bunlar hepsi şirk, küfürdür, cahilliktir. Başka bir şey değildir. Deccaliyetin dünyaya dayattığı e, böyle dünya tesadüfen yaratıldı, yuvarlaktır, işte milyarlarca yıl önce yaratıldı. Öyle değil. Dünyanın yaratılışı da belli arkadaşlar. E, kaç biz diyor bizim katımızda bir gün bin yıl kadardır. Hazreti Nuh için de binden elli yıl eksik yaşadı. Oradan sana diyor ki işte dokuz yüz elli ile bin yıl arasında bir şey. Varsayalım bin yıl olsun. altı kere bin, altı bin yılda yaratılmış dünya. Üstüne insanın da ömrü dünyada yedi bin yıl kadar kaderi etti on üç bin. Nasıl milyarlarca yıl oluyor? Bunu söyleyenler zaten hani e, şeytana hizmet eden, uşaklık eden, şeytanlaşmış insanlar cahillerdir. Şimdi insanlar bilmeyince, bir bilip çıkan söyleyince de, çünkü bunların benliklerine işlemiş, yalan, dolan, cehalet işlemiş, kulaktan dolma araştırma yok. Böyle yüzeysel, ondan duydum, ondan duydum, rivayetmiş gibi e, gerçek rivayetleri de inkar ediyorlar bunlar. Bu şekilde değil işte. Gerçekler öyle değil. E, İnşallah biz de Rabbimizin izniyle gerçekleri ve yalnızca gerçekleri söylüyoruz. Günün zamanı gelince kimin hak ve doğru söylediği ortaya çıkacaktır. Yani Onun haricinde dediğim gibi Kamer Suresi ve Kıyamet Suresi burada bize büyük e, e, şey veriyor. Kıyametin nasıl kopacağını, e, gözün nasıl şimşek çakacağını, sonra kıpkırmızı güle çevrileceğini, o yarılma. Şimdi gözü yukarıdan düşünün, kubbeden kubbe yarılıyor. Yarılırken bir kızıllık alıyor. O gül şeklini alacak. Gül şeklinden sonra aynen güneş o arada o yarıktan içeri doğru çekildiği zaman üstte çarpışmayla göz yumulacak, içine kapanacak, yani gömülmüş olacak. Kubbe yıkıldığı için göz çöküyor, içine çöküyor. Buna da işte bu Kamer Suresi ellinci ayette söylemiş oluyor. Yani diyor bizim emrimiz ve e, tek bir emirdir. O e, yumul, göz açıp yumulduğu zaman. İşte bak ne diyor? Öyle göz açıp kapama gibi değil. Göz açılacak, dünya yani. O aya çıkıldıktan sonra açılan bir kapı oluyor ya. Elbap denilen kapı. Orası açılıyor. kırk yıl sonra o dejenere oluyor örneğin. O, oradan hava kaçırıyor. Öyle düşünün. İçeriye doğru ya da içeriden dışarıya doğru. Bu içeri doğru kendine çekiyor. Çekince işte şimşek çakıyor orada. Şimşek çakacak. Nasıl olacaksa işte bu ay ve güneş eksenli şeyden dolayı ne diyor? Ağırlaştı. Yer ve gök ağırlaştı diyor. E belki gök, yeryüzü de havada duruyordur ama yuvarlak değil. Yerin altını bilmiyoruz. Hani yerin altına da in, inemiyoruz. Çünkü ayetler onu da söylüyor. Ama yer sarsılmasın diye dağları sabitlemiş Allah-u Teala. Ee, bu şekilde içine çökecek. Yani göz açılacak. Yani dünya kubbesi açılacak diyor. Sonra güneş ay çarpışmasıyla yere patlayacak. Yani yeryüzüne patlayacağı için göz yumacak. Açmasıyla yumması bir olacak. Yani o kadar şiddetli. O gün diyor ayrılırlar. Kimler ayrılır işte? E, o, o günün olacağı gün. Yani o günün yarısında veya o günün e, olduğu dönemde artık müminler mi var, Müslümanlar mı var? Onların canları alınıp kafirler mi bırakılacak? O şiddeti onlar mı görecek? Onların en doğrusunu Allah-u Teala bilir. Yani evet, bunu biliyoruz hadislerden. İnananlar bu şeyi tatmayacak. Yemen'den çıkacak bir rüzgarla Müslümanların canı alınacağını biliyoruz hadisler ışığında. Şimdi hadislere gelelim. Resulullah Efendimiz buyuruyor. Benim ümmetimin o ömrü hani bin yılı aşar ama iki bin yıl olmaz. Sonra da yarım günden bahsediyor hadislerde. O yarım gün de işte bin yılın yarısı beş yüz gün. Sonra başka bir hadis de var. Benim ümmetim ömrü bin beş yüzü pek geçmez diyor.
Şimdi bizim bir önceki videomuza tekrar dönelim arkadaşlar. Biz ne demiştik? Biiznillah, Allah'ın izniyle e, iki bin otuz altı diye Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın aya çıkışını demiştik. Kamer suresi birinci ayete dönüyoruz. Ay yarıldı, saat yaklaştı. Şimdi ay yarıldı, saat yaklaştı. Tekrar dünyanın dönüşüne e, Allah-u Teala bir günde e, dokuz yüz elli bin yıl arası demiş ya bir gün için. Şimdi Allah-u Teala bu kader sistemini kurup e, yeri göğü yarattığın itibariyle Allah katında zaman var. Onun evvelinde yok zaman. Yani Allah-u Teala bu sistemi kurduktan sonra levh-i mahfuz, yaratılmalar falan başlaması itibariyle Allah katında da zaman var ama onun öncesinde yok. Bu bir sonraki şeye kadar Allah'ın takdirinde olan bir şey. Bütün bu hesap, kitap, cennet, cehennemliklerden sonra Allah-u Teala bu zaman dilimini kaldırır. Çünkü artık gereksinim olmayacağını ben şahsen düşünüyorum. Çünkü cennet cehennemde de bir zaman olabilir ama cennet cehennem, cennet son durak. İnsana cehennemlerde de günahını çekip cennete girdikten sonra son durak, son duraktan sonra Allah'a ulaşmaya. İnne lillahi inne ileyhi raciun diyoruz ya, o videomuz var, ona da bakabilirsiniz. Asıl o zaman insanlar Allah'a döndürülecek. Yani bir daire düşünün, başlangıç noktası sıfır. Buradan başladı, döndü, üç yüz altmış derece geliyor, sonra tekrar sıfıra geliyor. Tabi bu sıfıra gelmeden önce duraklar var. Bu duraklarda belli aralıklarla işte e, ruhlar alemi var, kalubela dediğimiz. Sonra anne karnı var, dünya var, e, mezar var. Mezardan sonra diriliş var, dirilişten sonra hesap var, hesaptan sonra e, cennetlik, cehennemlik var. Son durak cehen-, cennet. Yani cehennemin ile cennet arasında bir duvar var, sur diyor ve bir kapısı var. O kapı niçin var? Şimdi hani çok bilenler buradan ahkam kesecek, bu sözümü duyuyor ya. Kafirler cennetten çıkmayacak. O kapı niçin var? Bunu unutmayın. Kirli çamaşırı makineye attığınızda yıkanır, temizlendikten sonra çıkarır, kurutursunuz. Artı değerli madenleri de ayrıştırmak için yüksek derecede ateşte eritirsiniz. O alt, altınsa diyelim, içindeki altın, bakır, gümüş ne varsa ayrıştırırsınız. Bu şekilde cehennem de böyledir. İnsanların günahlarını, çünkü ruh Allah'tandır. Allah'a ulaşacaksa bu ruh temizlenmesi lazım. Kirli ruh Allah'a ulaşmaz. Bunu böyle bilin. Yani araştırmadan etmeden size kılavuzluk eden insanlara uyaraktan cahil cahil hareketler içine girmeyin. Araştırın arkadaşlar. İman sürekli sabah akşam dinden çıkan insanlar var.
Önüne geliyor, şeytanın söylediği gibi birine bir şey diyor, dinden çıkıyor. Müslüman düşünen, ne dediğini bilen insanlardır. Şimdi zamana gelelim. Konumuz dağılmasın, uzatmayalım. Ee, zaman Allah katında yirmi dört saattir. Şimdi e, dokuz yüz elli ile bin yıl arası diyor Allah Teala bir gün için. Bu onunla ilgili dediğim gibi videomuz vardı. Ee, yirmi dört, kırk, kırk yıl ortalama bir saat. yirmi dört ile çarparsak kırkı dokuz yüz altmış yıl yapıyor. Yani Allah katında bir gün dünyada dokuz yüz altmış yıldır. Yani kırk yıl. üç yüz, şey, iki bin otuz altıda Ay'a çıkan Hazreti Mehdi dönemindeki e, dönemde iki bin otuz altıda çıktığında ay yarılıyor, saat yaklaşıyor. Kıyametin saati. İşte Allah katındaki saat dünyaya vurduğunda kırk yıl ediyor. Yani dünyada iki bin otuz altıda çıkılan ay iki bin yetmiş altıda kıyametin olacağını anlatır. Tabi en doğrusunu Rabbimiz bilir. Bu bizim araştırmamız, tespitimiz ayetler ışığında, hadisler ışığında. Bunu da miladi olarak iki bin yetmiş altı kameraya vurduğumuzda kaç çıkıyor biliyor musunuz? bin dört yüz doksan dokuz civarı çıkıyor. Yani benim ümmetimin ömrü bin beş yüz yılı pek geçmez. bin beş yüz bile olmaz ya da anlamına geliyor. Geçemez, pek geçmez derken tam bin beş yüz değil demek ki orada anlatılan. Geçemiyor çünkü bin beş yüzü geçemiyor. Ama herkes dediğiniz gibi sallıyor. İşte iki bin yüz altı bilmem ne de falan diye bahsediyorlar ya. İşte bilmem bin beş yüz altı diye hicri diye bahsedenler de var. Bugüne yakın bir rakam hicriye. Yani bizim tespit ettiğimiz rakama yakın. Ama biznillah bizim tespitimiz daha doğru. En azından şunu söyleyebilirim net olarak. Diyelim varsayalım biz tespit ettik. Dedik ayetler ışığında aya çıkma iki bin otuz altı ya. O oldu iki bin otuz yedide çıktı. iki bin otuz beşte çıktı. Bunu unutmayın. Aya ne zaman çıkılırsa kırk yıl sonra biznillah kıyamet kopacak. Bunu o daha önceki videomda kıyametin tarihi bellidir diye videom var. Oradan da bakabilirsiniz. Orada dediğim gibi kıyamet şey aya ne zaman çıkılırsa kırk yıl sonra kıyamet kopacak. Kopacağını anlıyoruz Rabbimizin lütfu ve ihsanıyla. Çünkü ay yarıldı, saat yaklaştıdan budur. İki bilinmeyenli denklem gibidir, matematikteki gibi. İnşallah böyle e, bir e, çalışmamız oldu. Vesile olmaya çalıştık diye düşünüyorum. İnşallah zamanımız, israfımız israf olmamıştır.
Epeydir e, hazırlanıyorum. E, sadece e, bu kanalımız yok. E, işte Kader Çizgisi yedi binden Instagram'da var. E, yine insanlara e, doğruları anlatma adına TikTok'ta da açtık e, sayfamızı. Her ne kadar TikTok ayrı bir mecra olsa da orada da hakkı söylemeye, hakkı haykırmaya, insanlara vesile olmaya e, çalışıyoruz. E, İnşallah dediğim gibi e, bir sonraki videomda da arkadaşlar e, şuradan söyleyeyim. Sekine-i Tabut nerede? Biiznillah yerini de söyleyeceğim. Daha önce ben birkaç videomda üstü kapalı imalı söylemiştim. E, bu sefer e, inşallah onu işleyeceğiz. Nerede olduğunu söyleyeceğiz. E, delilli, ispatlı yine. Delilimiz olmadan e, böyle bir şeye kalkışmayız. Varsayımlar üzerinden söylemeyiz. Güncel ve e, ayetler ışığında, hadisler ışığında inşallah bunları sizlerin e, bilgisine e, sunacağız. Herkes nasibini alır. E, e, hidayet ve e, her şey Allah'tandır. Biz sadece üzerimize düşeni Allah'ın bize nasip ettiği ölçüde yaparız, geçeriz. Biz eğer hakikaten sizlerde bir şey varsa anlarsınız, algılarsınız. Eksiğimizi görürsünüz. Doğruysa doğru tespitimizi onaylarsınız. Herkesin bilgisi dağarcığı, nasibi kadar anlar, algılar. İnşallah hayırlara vesile olduğumuzu düşünüyorum. Bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere. Rabbime emanet olun.